Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de nasıl güzel hesap alınır hilesi yapacağım. Yani öyle bir hile yapacağız ki arkadaşlar, hesabınıza otomatikmen bir sürü para ve bir sürü coin gelecek. Yani nasıl o hile yapacağınızı şimdi size göstereyim. Arkadaşlar çok kolay. Aşırı derecede kolay. A P K dosya falan hiç indirmiyorsunuz. Sadece bir site kullanarak yapıyorsunuz. Çok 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 kolay. Öncelikle arkadaşlar ya Google'a ya da Chrome'a giriyorsunuz. Fark etmez. Mesela ben Google'a girmek istiyorum. Google'a girelim. Sonra arkadaşlar arama yerine rantey, rantey nokta com, rantey nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar. Sizi buraya yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizi buraya yönlendiriyor. Eğer sizi buraya yönlendirmezse arkadaşlar çıkıyorsunuz. Bu sefer sadece Rantey yazıyorsunuz. Bu sefer de sizi buraya yönlendiriyor. Bu sefer de ilk çıkan, ilk çıkan şu siteye tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Burada bir uyarı veriyor. Diyor ki hesap hilesi yapabilmeniz için şu alttaki YouTube linkine tıklayıp, e, YouTube hesabımıza abone olmanız gerekiyor diyor. Tıklıyoruz ve onların YouTube hesabına abone oluyoruz. Abone olmuşum ben gördüğünüz gibi. O yüzden geri o siteye gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Şimdi karşımıza böyle bir sekme çıktı. Geri oraya geldiğimizde. Şimdi email yerine arkadaşlar hiç kullanılmamış bir email adresi yazıyorsunuz. Hiç ona o emailde hiç hesap olmayacak bir email adresi. Mesela ben şey yazacağım arkadaşlar. Kafadan atıyorum şu anlık. Ne olsun ne olsun. Akbay A sıfır altı. Arkadaşlar kafadan atıyorum. Siz de hiç kullanılmamış bir email yazsanız olur. Şifreyi de Black X Cola. Siz arkadaşlar buraya hiç kullanılmamış email ve unutmayacağınız bir şifre yazsanız olur. Sonra create account yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben yaptığım için kabul etmiyor ama siz yaptığınızda kabul etmesi lazım arkadaşlar. Siz yaptığınızda arkadaşlar bakın, e, siz yaptığınızda kesinlikle kabul eder. Sonra arkadaşlar şu create account'a tıklayacaksınız. Şu email ile password'u kullan, yazdıktan sonra create account'a tıklayacaksınız. Create account. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar çıkıp Car Parking'e geliyoruz. Car Parking. Hemen bulalım Car Parking'e. Bulduk arkadaşlar. Car Parking'e geldik. Evet, sonra arkadaşlar şu ilerleme kaydet.
Heh. Kusura bakmayın arkadaşlar, benim hesabım varmış, varmış ondan çıkış yaptım. Sonra gelip arkadaşlar ilerleme kaydet diyoruz arkadaşlar. Giriş yap kısmına giriyoruz. Sonra az önce o siteye girdiğimiz e-mail, e-maili ve pasaportu aynı şekilde şu giriş yap kısmına giriyoruz. Ben ne yazmıştım? A Akbay sıfır altı yazmıştım. Az önce o siteye girdiğim e-posta ve şifreyi aynı şekilde buraya buraya da girdim. Sonra evet'e tıkladım. Evet'e tıkladığımda gördüğünüz gibi beni buraya yönlendirdi. Bakın site bana iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin lira ve iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin göndermiş. Yine bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.